Spinoza, Etika. Seslendiren Furkan Yıldırım. Tanrı hakkında. Tanım 1. Özü varlığı kuşatan, başka deyişle tabiatı ancak var olarak tasarlanabilecek olan şeye, kendi kendisinin nedeni, causam sui diyorum. Tanım 2. Sınırlı olan, yani kendisiyle aynı tabiatta başka bir şeyle sınırlanabilen bir şeye kendi cinsinde sonlu diyorum. Diyelim cisim kendi cinsinde sınırlıdır. Çünkü biz herhangi bir cismi tasarlarsak, tasarladığımızdan daha büyük bir cismi tasarlayabiliriz ve bu daha büyük cisim birinci cisimle aynı tabiatta olduğu için cismin kendi cinsinde sonlu olduğunu söylemek doğrudur. Nitekim bir düşünce başka bir düşünceyle sınırlandırılmıştır. Fakat cisim düşünce ile ve düşünce de cisimle sınırlandırılmamıştır. Tanım 3. Kendi başına var olan ve kendisiyle tasarlanan, yani kendisini teşkil edecek başka hiçbir fikrin yardımı olmaksızın hakkında fikir edindiğimiz şeye cevher diyorum. Tanım 4. Cevher de onun özünü meydana getirmek üzere algıladığımız şeye sıfat ya da yüklem diyorum. Tanım 5. Cevherin duygulanışına, başka deyişle kendi kendisine değil, başka bir şeyde var olan in alio ve ancak bu başka şey yardımıyla tasarlanan şeye tavır diyorum. Tanım 6. Mutlak olarak sonsuz bir varlığa. Yani sonsuz sıfatları olup başsız ve sonsuz, ezeli, özü, bu sonsuz sıfatlarında her biriyle ifade edilmiş olan cevhere Tanrı diyorum. Açıklama. Mutlak olarak sonsuz diyorum. Yoksa kendi cinsinde sonsuz demiyorum. Zira yalnızca kendi cinsinde sonsuz olan bir yerde sonsuz sıfatları, yüklemleri olumsuzlayabiliriz. Fakat mutlak olarak sonsuz olan için ise bir özü ifade eden ve hiçbir olumsuzluğu kuşatmayan her şey onun özüne aittir. Tanım 7. Sırf kendi tabiatının zorunluluğu ile var olan ve etkinliği yalnız kendisiyle gerektirilmiş bulunan şeye hür diyorum. Kesin ve gerektirilmiş bir şart içinde var olmak ve etki yapmak için kendisinden başka birisiyle gerektirilmiş olan şeye zorlama, cebri diyorum. Tanım 8. Başsız ve sonsuz, eternal olan şeyin yalnızca tanımının zorunlu bir sonucu diye tasarlanması bakımından varlığa başsız ve sonsuzluk, eternite diyorum. Açıklama. Gerçekten böyle bir varlık, ezeli hakikat, nitekim şeyin özü diye tasarlanmıştır ve bu sebepten süre veya zaman ile açıklanamaz. Hatta süre, başı ve sonu olmayan şey diye tasarlanmış olsa bile.
Aksiyom 1. Var olan her şey ya kendisinde ya da başka bir şeyde. Vel in se vel in alio vardır. Aksiyom 2. Başka bir şey aracılığıyla tasarlanmayan şeyin per aliud, kendisinde tasarlanması gerekir. Per se. Aksiyom 3. Verilmiş diye varsayılan gerekli bir nedenden zorunlu olarak bir eser çıkar. Ve tersine. Hiçbir neden verilmiş değilse oradan hiçbir eser çıkmaz. Aksiyom 4. Eser için olan bilgi, neden için olan bilgiye bağlıdır ve zorunlu olarak onun varlığını kuşatır. Aksiyom 5. Aralarında hiçbir ortaklık olmayan şeylerden birisi ötekisiyle tasarlanamaz. Başka deyişle, birinin fikri veya kavramı ötekinin fikri veya kavramını kuşatamaz. Aksiyom 6. Her doğru fikrin kendi objesine uygun olması gerekir. Suo ideito. Aksiyom 7. Bir şey eğer var değil diye tasarlanabiliyorsa, bu şeyin özünün varlığı kuşatmadığından emin olunabilir. Önerme 1. Cevher, tabiatça, kendi duygulanışlarından önce gelir. Kanıtlama. Cevherin kendi başına var olan şey olduğu ve kendi kendisiyle tasarlandığı söylendi. Tanım 3. Cevherin tavır ya da duygulanışlarının kendi bakışlarına değil, başkasında in alio, yani cevherde bulundukları da söylendi. Tanım 5. Buradan şu sonuç çıkar ki, cevher tabiat bakımından ancak kendisiyle duran, kayım olan, duygulanışlarından önce gelir. Önerme 2. Farklı sıfatları olan iki cevher arasında ortak hiçbir şey yoktur. Kanıtlama. Cevherin kendisinde var olan ve kendi kendisiyle tasarlanan şey olduğu, yani var olabilen herhangi bir şeye ait başka hiçbir fikrin yardımı olmadan fikir edindiğimiz şey bulunduğu söylendi. Tanım 3. Buradan şu sonuç çıkar ki, farklı sıfatları olan iki cevherden her biri kendi başına var olur ve ancak kendi kendisiyle tasarlanabilir. Halbuki kendi başına var olan ve ancak kendi kendisiyle tasarlanabilen şeyin yine kendi başına var olan ve ancak kendi kendisiyle tasarlanabilen başka bir şeyle aralarında hiçbir ortaklık yoktur. Zira aralarında ortak ne olabilirdi? Bunlar sıfatlar olamaz. Çünkü tersine olarak ne olabilirdi? Bunlar sıfatlar olamaz. Çünkü tersine olarak onlar türlü sıfatlara sahip gibi diversa attributa habentas varsayılmışlardır. Bu öz de olamaz. Çünkü öz sıfatlar üzerine kurulmuştur. Ve sıfatlar her iki cevherde türlü türlü olunca zorunlu olarak onlardan her birinin özünün farklı olması gerekir. Eğer onlardan her birinin özü farklı ise aralarında hiçbir ortaklık olmadığını söylemek doğru olur.
En sonra aralarında ortak olan şey tavırlar veya duygulanışlar da değildir. Çünkü cevherin tavırları ya da duygulanışları ancak cevherle kaimdirler. Tanım 5. Ve yalnız onunla tasarlanabilecekleri için öz bakımından farklı olan iki cevherde aynı tavırlar ya da duygulanışlar olamaz ve tasarlanamaz. Öyleyse farklı sıfatları olan iki cevherin aralarında hiçbir ortaklık olmadığı doğrudur.
Önerme 3. İki şey arasında hiçbir ortaklık olmadığı zaman onlardan biri ötekinin nedeni olamaz. Kanıtlama. Söylendiği gibi, Aksiyom 4. Eser için olan bilgi neden için olan bilgiye bağlı ise ve onu zorunlu olarak kuşatıyorsa, yine söylendiği gibi Aksiyom 5, aralarında hiçbir ortaklık olmayan şeyler birbirleriyle tasarlanamazlarsa, bundan şu sonuç çıkar ki, aralarında hiçbir ortaklık olmayan iki şeyden biri ötekinin nedeni olarak tasarlanamaz. Çünkü eğer o ötekinin nedeni olarak tasarlanabilmiş olsaydı, bu gerek onların sıfatlarıyla, gerek tavırları ya da duygulanışlarıyla aralarındaki bilgi yüzünden olacaktı. Halbuki birinin tavır ve sıfatlarıyla ötekinin tavır ve sıfatları arasında hiçbir ilgi yoktur. Çünkü hiçbir ortaklıkları yoktur. Buradan şu sonuç çıkar ki, biri ötekiyle tasarlanamaz. Başka bir yönden, eğer birinin ötekiyle tasarlanamaması doğru ise ve bununla birlikte eser için olan bilgi neden için olan bilgiye bağlı ise, meydandadır ki aralarında hiçbir ortaklık olmayan ve biri ötekiyle tasarlanamayan iki şeyden biri ötekinin nedeni olamaz. Çünkü eğer olsaydı birinin ötekiyle tasarlanması gerekirdi. Bu ise yoktur ve olamaz. Önerme 4. İki ya da birçok seçik şey birbirlerinden ya da cevherlerin sıfatlarının farklılığından ya da cevherlerin tavırları ve duygulanışlarının farklılığından dolayı seçiktirler. Kanıtlama. Var olan her şey ya kendisinde ensoi vardır ya başkasında vardır. Aksiyom, yani tanım 3 ve 5, zihin dışında cevherler ve duygulanışlarından başka hiçbir şey yoktur. Öyleyse zihin dışında birçok şeylerin birbirinden seçik olmalarını sağlayan cevherlerden başka bir şey yoktur. Ya da tanım 4, aynı anlama gelmek üzere onların sıfatları ve duygulanışlarından başka bir şey yoktur. Önerme 5. Alemde aynı tabiatı ya da aynı sıfatı olan iki ya da birçok cevher olamaz. Kanıtlama. Birçok seçik cevher olmuş olsaydı, ister istemez onların birbirlerinden ya da sıfatlarının farklılığı ile ya tavırları ya da duygulanışlarının farklılığı ile seçik olmaları gerekecekti. Önerme 4. Halbuki eğer onların yalnız sıfatlarının farklılığı ile seçik olacakları söylenirse, bundan anlaşılır ki onların aynı tabiatı ve aynı sıfatı olmayacaktır.
Ki 5. önermenin de söylediği budur. Eğer onlar duygulanışlarının farklılığı yüzünden birbirlerinden seçik iseler, bir cevher, önerme 1, tabiatça duygulanışlarından önce geldiği için, yani tanım 3 ve aksiyom 6, hakikatte o başkasından seçik diye tasarlanamayacaktır. Başka deyişle orada birçok cevher değil, yalnız bir cevher olacaktır.